Beyoğlu Su Parkı'ndayız ve bu parkın mimarı Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş bizlerle birlikte. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkoğlu'nun İnşası ve İhyası için ilçede büyük bir özveriyle çalışmalarını sürdüren Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş Aksu T V ekranlarında yayınlanan Haber Ötesi programının canlı yayın konuğu oldu.
Türkoğlu'nda hem sanayi hem esnaf sayısını e, katladık iki bin on dörtte geldiğimizden itibaren. Depremde de konutlar gibi e, iş yerleri de e, yoğun e, olarak e, yıkıldı. Biz yedi tane depremin birinci ayından e, itibaren esnaf çarşıları kurduk. E, bunlar Türkoğlu yirmi üç Nisan e, Parkı, Pazar Yeri, Esnaf Çarşısı, e, Kılılı, e, Batman, e, As-, e, Hasankeyf Çarşısı, Türkoğlu Giresun e, Fındık Çarşısı ve e, Şekeroba'da iki tane esnaf çarşısı, Beyoğlu'nda da bir tane olmak üzere toplamda yedi tane esnaf çarşısı e, kurduk. Yani hemen hemen e, esnaflarımızın tamamına yetecek e, sayıda e, içerisinde meydanları ve parkları olan ve şehirden uzak değil ama şehrin trafiğini de etkilemeyecek şekilde e, meydanlara ve parklara e, bunu kurduk. Yani ağaçlandırmasına kadar, e, izolasyonlarına kadar, suyuna kadar, elektriğine kadar, önündeki e, çatılarına kadar e, yapılarak esnafımıza ücretsiz bir şekilde teslim edildi.
Başkan Okumuş, burada ilçede devam eden çalışmalar, yatırımlar ve gelinen son süreci değerlendirerek bilgiler verdi.
Başkanım üzerinden geçti.
E, dokuz ay e, sonra e, dün e, TOKİ konutları ve e, köylerdeki Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yaptığı köy konutlarını gezdim. E, İnşallah e, Aralık sonu e, en geç ocağın onuna kadar e, beş yüz elli altı yüz civarında TOKİ konutu e, teslim edilmiş olacak.
Tamam.
E, yaklaşık iki yüz elli tane de köy konutu teslim edilecek. Biliyorsunuz depremde daha önceki haberlerde de programlarımızda da söyledik. E, yedi binin üzerinde e, hak sahibi var Türkoğlu'nda. Bunun yüzde doksan beş oranında e, konutlarının ihalesi yapıldı. Yani şu an baktığınızda <clears throat> eski beldelerimiz ve e, köylerden dönüşen mahallelerimizin hepsinde çalışmalar var. Şantiyeye dönmüş adeta. Devletimiz, özellikle Cumhurbaşkanımız ve Çevre Şehircilik Bakanımızın da bizzat takibiyle bütün müteahhitler gece gündüz üç vardiya esasına göre çalışıyorlar. Tabii bu konutlar e, <clears throat> yüz beş metrekare net üç artı bir şeklinde e, yapılıyor. E, depremzedelerimizin Devletimizin ihale ettiği bedelin yaklaşık yüzde kırkını iki yıl ödemesiz, on sekiz yıl faizsiz olarak ödeyecekler. Adeta birkaç yıl sonra aidat ödenir gibi ev taksitleri ödenecek. Sağlam zeminli yerlere, zemin etütleri sağlam olan yerlere yapılıyor. İçerisinde çarşıları olan, camileri, okulları olan mekanlar. Özellikle köylerdeki Kurtuluş Bey, köyün hemen yakınındaki sağlam zeminli yerler tercih edilip villa köy tarzında yapılan bir katlı olmasına rağmen statiğinin çok güçlü, yaklaşık her ev başına on dokuz ton demirin kullanıldığı şık evler, evlerin bahçelerinde işte bir dönüme yakın sebze ve meyve bahçesi yapabilecekleri mekanlar. Aslında bizim yıllarca hayal ettiğimiz modern villa köyler oluşuyor. Yani önümüzdeki ayın sonu, kış girmeden inşallah özellikle <clears throat> şehit gazi aileleri, depremde yakınlarını kaybetmiş aileler, engelli aileler, yetim aileler başta olmak üzere inşallah depremzedelerimizi bu konteynerlardan buraya taşımış olacağız.
Başkan Okumuş, konuşmasının devamında daha yaşanılabilir bir Türkoğlu için canla başla çalışmaya devam edeceklerine vurgu yaptı.
Türkoğlu ilçemizde e, AFAD'ın finansıyla İller Bankası e, şehrin tamamının içme suyu şebekesini e, yapıyor. beş ayda bitir, bitireceklerini e, taahhüt etmişlerdi. iki ayı geçti, üç ay içerisinde inşallah e, bitmiş olacak. Beyoğlu'nda da e, yaklaşık üç dört yıldan beri e, KASKİ tarafından devam eden içme suyu şebekesi vardı. Onda da sona gelindi. İnşallah üst yapılarını da KASKİ <clears throat> kısa zaman içerisinde yapmış olacak. Yani hem altyapı hem bu bozulan yerlerin tamiratı hem de tabii yeni yollarla da ilgili çalışmalarımız var. kırk dört mahallemiz var. Bugüne kadar büyük oranda yol çalışmalarını bitirdik. Grup yolları, mahalle içi yolları, asfalt ve e, parke yolları. Ama bizim iki bin on dörtte kurduğumuz parke fabrikası sürekli gece gündüz çalışıyor. E, mahallelerimiz büyüdüğü için bu büyüyen e, yerleşim yerlerindeki yolların da parkeleri yaklaşık e, sadece son e, iki ayda yüz bin metrekare civarında yaptık. Daha önce milyonlarca metrekare civarında e, parke yaptık.